Uygulama basamakları verilen ve kazazedenin hava yolunu açmak için kullanılan pozisyon aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir el alnına yerleştirilir, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Hangi pozisyon bu? Şok pozisyonu, yere oturuş pozisyonu, baş geri çene yukarı pozisyonu, yere yüzü koyun yan pozisyon. Burada bizim doğru cevabımız C şıkkı, yani baş geri çene yukarı pozisyonu olacaktır. Bakın bir el alnına yerleştiriliyor, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştiriliyor ve alından bastırılıp çeneden kaldırılıyor. Yani baş geri çene yukarı pozisyondan bahsediyoruz. Peki biz bu pozisyonu kime veriyorduk? Sadece bilinci kapalı olanlara verdiğimiz bir pozisyondu, değil mi? Ve kişinin bilinci yerinde olmadığı için tüm kasları gevşerdi ve kendini saldığı için, kendini bıraktığı için de dil kökü de gevşer. Yani dil geriye kaçıp kendi kendine boğabilir ve bu da kişinin soluk yolunu kapatır. İşte böyle bir durum olmaması için biz bilinci kapalı olan kişilere baş geri çene yukarı pozisyonu veriyoruz ki o dil kökünü yukarıya doğru kaldıralım ve soluk yolunu açalım. Mantığımız bu şekilde.